Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri, bugün Pirate Nation oyundan bahsedeceğiz. Pirate Nation 31 Mart tarihinde 3. sezonunu sonlandırıyor. 3. sezon sonlandıktan sonra, yani 31 Mart'tan sonra büyük ihtimal claim için bir tarih verecekler. Ödülümüzü o tarihte claim edeceğiz. Gelelim ödülleri nasıl kazanabileceğimize, yani 3. sezondan nasıl faydalanabileceğimize. Dostlar, iki şart var. İlk şarttan birincisi aktif bir VIP'mizin olması. VIP'miz yoksa kurucu bir korsan NFT'mizin olması gerekiyor. NFT'niz varsa VIP'ye gerek yok. VIP'niz varsa NFT'ye gerek yok. Her ikisine de sahipseniz herhangi bir sorun yok. Ama <clears throat> altta bulunan Boti Rank, Collector Point, Social Point herhangi birine sahipseniz ve VIP'niz yoksa veya NFT'niz yoksa airdrop alamıyorsunuz dostlar. Yani bu 1 ve 2 var ya, hani birinciden herhangi birine sahip olmanız, ikinciden de herhangi birine sahip olmanız gerekiyor. Yani iki şarttan birini yani garanti şekilde tamamlıyor olmanız gerekiyor. Yani aktif VIP pasınız varsa Boti'de Ruby'yi geçmiş olmanız gerekiyor. Bu ikisi yoksa, atıyorum herhangi birisi varsa ama bu üstten birisi yoksa alamıyorsunuz. Yani burada en basit yöntemle şöyle söyleyeyim. NFT'niz yok sayarak söylüyorum. Hani kurucu NFT'niz yok diye düşünerekten söylüyorum. Alttaki şartlardan birini tamamladıysanız ve bu üsttekilerden herhangi biri yoksa airdrop alamıyorsunuz. Üsttekilerden herhangi biri yoksa gidip NFT almanıza gerek yok. Bir aylık VIP alıp çantanızdan aktif ettiğinizde bu alttakilerden herhangi birini sağlıyorsanız airdrop'u alabilirsiniz. Kısa ve karışık olmadan anlatabileceğim tek şey bu. Yani VIP'niz olacak. Boti puan, kolektör puan ya da sosyal puandan biri karşılıyor olacaksınız. Boti puanda Ruby üstü olacaksınız en az. Veya kolektör point'te 10 milyon üstü olacaksınız. Veya sosyal point'te 4 milyon üstü olacaksınız dostlar. Anlaşıldı diye düşünerek devam ediyorum. Oyunda son güncelleme ile biliyorsunuz PvP savaşları herkese açıldı. Şu an test edebiliyoruz, savaşabiliyoruz. Ayrıca yeni birçok kart geldi dostlar. Ben şu an çoğunu kullanmadım ama bildiğim kadarıyla işte direkt olarak 55 hasar rakibe, direkt olarak 20 hasar, işte karşıdaki bulunan rakiplere, tüm rakiplere 15 hasar. İşte ondan sonra ne vardı?
Gelen bir saldırıyı engelleme, 40 kalkan, işte repair, tamir 25, yani 25 can yenileme, 15 can yenileme, işte üstümüzdeki herhangi bir olumsuz etkiyi silmek gibi kartlar eklendi. Daha da birçok kart var ama benim destemde bulunanlar bunlar. Tabii şu an deste biraz çöplük gibi ama olsun. PvP diyelim, bir play diyelim. PvP'yi bir test edelim. Bir bakalım rakip gelirse hızlı bir şekilde bir PvP savaşı yapalım. Ne oluyor, ne bitiyor? Kontrol edelim. Yeni kartlar gelecek. Bunları kullanmaya çalışalım. İngilizcem tam olmadığı için kartların üzerinde yazanı hani çevirsek bile bazen anlaşılmayabiliyor. Onun için denemeden anlamak imkansız bu gibi durumlarda veya bir kaynak bulmadan anlamak imkansız. Onun için normal gauntlet savaşlarında, hard gauntlet'te veya test savaşlarında dünya bosslarını keserken kartları deneyin. Ondan sonra PvP maçına girin. Yani bu sayede kartlara hakim, gemiye hakim olmuş olursunuz. Bildiğiniz üzere PvP savaşlarında geminizin seviyesi, geminize takılı olan eklentiler, kart dizilimi, bunlar büyük faktörler. Yani etki açısından, savaş açısından. Mesela demin bir savaş yaptım. Kayıt altına aldım gerçi ama mesela 3 seviye bir slop geldi. Yenebilir miydim? Yenebilirdim ama destemin dizilimi olsun, geminin seviyesi olsun ister istemez etki ediyor dostlar. Bakalım savaş bulabilirsek, bir PvP atabilirsek daha detaylı görürüz. Yenmekten çok kartlara görüp karşıdaki rakibi anlamak için biraz savaşmak istiyorum. Çünkü uzun süredir savaşmadım. Sanırım deminki oyuncunun aynısı geldi. Tam hatırlamamakla beraber nickini ama o diye düşünüyorum. Bakacağız dostlar, yani ne yapabiliriz? İşte direkt 75 ile yarayla başladı. İşte bu çok kötü bizim için. Şimdi ne yapacağız? Bir direkt atağını silebiliriz. 105 vurabiliriz. Yani 4-3-7 yetseydi keşke. Çok güzel. Pardon, 55 vurabileceğiz. Yani bir şeyler yapabilirdik ama ne yapalım? Biz savunma mantığıyla oynayacağız. Yani şu an mecbur savunma yaptık. O da savunma yaptı. Yani şu an ona vurmak bir tık zor olacak.
Şu neydi hatırlamıyorum. Şu neydi? Heh. Tamam. O bize vurursa bizden hasar alacak. Yani atak yapmıyor şu an. O da savunma yapmaya çalışıyor. Kalkanımız var. Evet. Kartını, AP'sini. Güzel. Güzel. Yani ortalama olarak ne iyi ne kötü. Fena değil ama bir 170, yani 75'lik falan kartla vurursa yani yamultma şansı çok yüksek. Güçlendirdi, vurdu, kalkan aldı. Kart ve AP'sini arttırdı. Şunu basalım. Yani yara atacağız. En mantıklısı. Şunları basıp devam edeceğiz. Saldırı yapacak mı bakalım. Yani kart var mı elinde? Varmış. Savunmamızı da kırdı. Yani aslında bunun üstüne bunu temizlemek lazım. Kalkanı alacağız. Yani engelleyeceğiz. Devam edeceğiz. Başa baş değil ama direniyoruz. Yani yapabileceğimizi yapıyoruz. Keşke bir kere de kart bizden yana olsa da hızlı bir şekilde bir şeyler yapabilsek. Yani şu an şans lazım biraz. Ne yapabiliriz? Kalkan alalım kendimiz için. Hasar vurmaktansa yara verelim. Yani en mantıklı olanı yaptık şu an. Kalkan da lazımdı çünkü. Bir şey vuracak. Yani vuracak. Bunun kaçarı yok artık. Şu an evet. Of of. Savunmayı zaten patlattıktan sonra direnme şansın hiç yok. Ama eline sağlık. Bence güzel savaştı. Ama kart dizilimi ve kartlara hakim. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi dostlar, PvP savaşı bu şekilde. Sizler de girip PvP'yi deneyebilirsiniz. Kartlarınızı deneyebilirsiniz. Geminizi deneyebilirsiniz. Oldukça zevkli, oldukça eğlenceli. Umarım sizler de keyif alırsınız. Sezon 3 31 Mart'ta bitiyor. Bakalım artık bundan sonra Pirate Nation'da bizi neler bekliyor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.